Kaan Yıldırım'la nikah masasına oturması beklenirken sürpriz bir şekilde ayrılık kararı alan Hadise aradığı mutluluğu Mehmet Dinçerler'de buldu. Geçtiğimiz günlerde Bodrum'da görüntülenerek birliktelikleri ortaya çıkan çift yurt dışına gitti. Taze aşıklar soluğu Meksika'nın gözde tatil beldesi Tulum'da aldı. Ünlü şarkıcı tatilde sevgilisine poz verdi. Plajda objektif karşısına geçen Hadise iddialı fotoğraflarını da Instagram hesabından yayınladı. Fotoğrafları beş yüz binden fazla beğeni alan Hadise paylaşımlarına güneş ve kalp emojisi koydu. Mehmet Dinçerler de konakladıkları otelin balkonundan Hadise'ye sırtı dönük poz verdi. Daha önce ünlü oyuncu Hande Erçel'le aşk yaşayan Mehmet Dinçerler hakkında çıkan haberlerin ardından Nişantaşı'nda objektiflere takılmıştı. Dinçerler, "Arkadaşlar yanımdaki özbeöz kız kardeşimdir. Lütfen yanlış bir şey yazılmasın. İşlerimiz için buluştuk" ifadelerini kullanmıştı. İş adamı şarkıcı Hadise ile birlikte yaşadığına dair iddialara da sessiz kalmıştı. Mehmet Dinçerler aşk haberleri hakkındaki sorular üzerine konuşmak istemiyorum. Ben bir şey söyleyemem. Siz istediğiniz gibi yazın açıklamasında bulunup ardından otomobiline binmişti.